Uzay keşfi tarihine damga vuran bir an. Milyarlarca dolarlık dev bir araç, yüzlerce mühendislik saatine rağmen gökyüzünde görkemli bir şekilde parçalandı. Ama bu bir başarısızlık mıydı, yoksa yeni bir çağa adım atan bir zafer mi? Bugün sizlere Starship'in dramatik test uçuşunu ve ardından gelen patlama anını detaylarıyla anlatacağım. Ancak bunu sadece bir olay olarak değil, geleceğin tarihini yeniden yazan bir an olarak ele alacağız. Derin bir nefes alın. Çünkü bu hikaye uzayın sınırlarında dolaşan bir macera. Starship, SpaceX'in şimdiye kadar geliştirdiği en cesur ve en iddialı projelerden biridir. Yüksekliği 120 metre olan bu devasa yapı, aslında sadece bir roketten çok daha fazlasını temsil ediyor. Bu araç, insanlığın geleceğini tamamen değiştirme potansiyeline sahip. Starship, Mars'ta koloni kurma vizyonunun merkezinde yer alıyor. İnsanoğlunun dünyanın ötesine geçmesini sağlayacak bir araç. NASA'nın Artemis programının bir parçası olarak, Ay'a insan taşımak için tasarlandı. Starship, sıradan insanları uzaya taşıma konusunda da bir dönüm noktası yaratabilir. 100 tondan fazla yük taşıma kapasitesiyle uyduları, bilimsel ekipmanları ve daha fazlasını taşımak için ideal bir sistem. Starship'in en etkileyici yönlerinden biri de tamamen yeniden kullanılabilir bir sistem olmasıdır. Bu, uzay yolculuğunu her zamankinden daha ekonomik hale getiriyor. Ayrıca çevik mühendislik yapısıyla uzay sektöründe radikal bir dönüşüm yaratıyor. Elon Musk, Starship'i sadece bir araç olarak görmüyor. Onun vizyonunda bu araç, insanlığın yıldızlara uzanan bir geleceğe sahip olmasının anahtarı. Starship'in test uçuşlarından birinde, her şey mükemmel bir başlangıç yapmış gibi görünüyordu. Fırlatma rampasında ateşlenen 33 Raptor motoru, roketi gökyüzüne doğru iterek eşsiz bir mühendislik başarısını gözler önüne serdi. Araç, yavaşça yükselirken bu devasa güç makineleri adeta bir senfoni gibi uyum içinde çalışıyordu. Ancak bu büyüleyici başlangıç, kısa sürede beklenmedik bir drama dönüştü. Yüksek irtifaya ulaşıldığında motorlardan biri arızalandı. Bu, diğer sistemler üzerinde zincirleme bir etkiye neden oldu. Araç, dengesini kaybetti ve birkaç dakika içinde tamamen kontrolden çıktı. Sonrasında gökyüzünde devasa bir ateş topu oluştu. Patlamanın görkemi tüm dünyada yankılandı. Herkesin aklında tek bir soru vardı. Bu bir felaket mi yoksa yeni bir başlangıç mı? Starship'in patlamasının arkasında birçok teknik detay ve karmaşık mühendislik sorunları yatıyor. Gelin, bu olayın arka planına biraz daha yakından bakalım. Raptor motorları, uzay mühendisliğinde devrim yaratacak şekilde tasarlanmış üstün teknolojilerdir. Ancak bu test sırasında bir motor yüksek sıcaklık dalgalanmalarına dayanamadı.
Bu, yakıt akışında dengesizliklere ve motorun kendini kapatmasına yol açtı. Starship, devasa bir hızla atmosferi geçerken inanılmaz yükler ve basınçlarla karşı karşıya kaldı. Bu, gövdenin bazı noktalarında aşırı stres birikmesine yol açtı. Starship, yerden otonom olarak kontrol edilmekteydi. Ancak motorlardan birinin devre dışı kalması, kontrol sistemlerinin dengeyi sağlayamamasına neden oldu. Bu da aracın rotadan sapmasına yol açtı. Elon Musk ve SpaceX ekibi bu tür testleri başarısızlık olarak görmüyor. Onlar için bu, daha büyük hedeflere ulaşmak için bir öğrenme süreci. İşte bu olayın neden bir zafer olarak görüldüğüne dair birkaç neden. Patlama anına kadar elde edilen veriler, mühendislerin Starship'i daha da geliştirmesine olanak tanıyacak. Bu test, zayıf noktaları ortaya çıkardı ve gelecek tasarımlar için rehberlik edecek. Hızla hata yap, hızla öğren prensibiyle çalışıyor. Bu test, bu yaklaşımın bir parçası. Elon Musk'ın kendisi bu olayla ilgili şu ifadeyi kullandı: "Eğer hiçbir şey patlamıyorsa, yeterince hızlı ilerlemiyorsunuz demektir." Uzay keşfi kolay bir yolculuk değildir. Patlamalar, hatalar ve aksilikler, bu büyük maceranın bir parçasıdır. Starship'in bu testi, insanlığın yıldızlara uzanan bir geleceği olduğuna dair umut veriyor. Bu sadece bir patlama değil, aynı zamanda kararlılığın, cesaretin ve vizyonun bir sembolü. Bu dramatik test uçuşu, uzay keşiflerinin ne kadar zor ve bir o kadar da heyecan verici olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Sizce bu patlama bir başarısızlık mıydı? Yoksa geleceğe atılan cesur bir adım mı? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, insanlığın uzaya açılan kapısını birlikte aralamak için abone olun.